Bahçılı için canla, başla çalışan, bütün enerjisini Bahçılı için harcayan, başarıları ve hizmetleriyle adını Bahçılı tarihine efsane başkan olarak kazıyan, geçmişin ve geleceğin mimarı, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Halil İbrahim Bişkin katılımlarla çığ gibi büyüyerek tekrar geliyor.
Hadi hadi hadi.
Tekrarlıyorum, bu akşam kıymetli ailelerimiz, kıymetli katılımcılarımız Ziya Akdeniz ve ailesi, Mahmut Doğanay ve ailesi, Muhsin Parlak ve ailesi, Dursun Parlak ve ailesi, Servet Doğan ve ailesi, Burhan Doğan ve ailesi, Orhan Dönmez ve ailesi.